Emekli olduktan sonra bu işe <laughs> başladık.
Adana'nın İmamoğlu ilçesinde emekli olduktan sonra hobi olarak ata topraklarını ilk başta dut ağacı sandığı ejder meyvesini oğluyla birlikte araştırarak bir dönüm araziye eken Mustafa Kızılgök bu yılın ilk hasadını gerçekleştirdi. Emeklilikte bir hobi olarak üretime başladığını aktaran Mustafa Kızılgök şu şekilde konuştu.
Hasat bu geçen yıl ekmiştim işte ben iki bin yirmi birin Kasım ayında. Geçen yıl e, sembolik olarak yani ejder meyvesinin meyve olarak ilk defa ben de kendim gördüm. En azından dut ağacı olmadığını gördük. <laughs> Ejder meyvesi olduğunu anladık. E, hoşumuza da gitti. E, bu sene de ikinci şey zaten bu üç yıldan sonra tam anlamıyla bir pazara sunulabilecek bir meyve olduğu için diğer meyve çeşitleri gibi yani ilk bir iki yıl az oluyor. Üçüncü yıldan sonra inşallah seneye tam belli edecek kendini. Bu yıl e, adet bazında düşünecek olursak e, bin küsür tane olacak. Yani bin beş yüz iki bini bulacak.